Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar geçmişte dünya birincisi olmuş arkadaşıma meydan okudum. Duello modunda kapışacağız beraber. Bunu bir seri halinde getirebiliriz. Destelerimiz bunlar arkadaşlar. Bugün bunlar arasında bir seçim yapmaya çalışacağım turiste karşı oynarken. Evet, hemen kabul edelim, bekletmeyelim fazla turisti. Kendisi bu arada turist son on altıya kaldı C R L'de. Onu da bilmeniz lazım yani, yani çok iyi oynuyor. Köstebek'le başladım. Niye köstebek aldım? Havan olursa anti olacağım. Binici alırsa da anti olacağım. Evet, hayaletle başlayalım isterseniz. Bol şans. Arkadaşlar bu videoda biraz daha az konuşabilirim. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz V S videolarını. Büyülü okçu koymak istemedim. Zaten belli değildi hani oynadı. Muhtemelen havan ama. Eh, maalesef bir tane vurdu. Büyülü okçu yapacaksın. Oy. Ana kulesini açmak üzereydi, açamadı. Umarım Valkür yoktur. Evet, korumalar Valkür'e kıyasla bence daha iyi oldu bizim için. Top arabam olduğunu biliyor, ona göre oynuyor zaten arkadaşlar. Top arabası elimde inanılmaz bir koz gerçekten. Aha, kraliçeyi yanlış attı. Kraliçeyi yanlış atmasına rağmen orada işine geldi ve kulemize bir tane vurdu. Burada bekleyelim bakalım. Yani korumaları olduğu için köstebek atsam da hiçbir şey ifade etmiyor. Büyülü okçu atayım, zaten zehirine atarsa da kule canlarını eşitlemiş oluruz. Gerçekten zor bir V S. Havana karşı anti oluruz diye düşünmüştüm ama gerçekten farklı bir versiyon kullanıyor. Şöyle güzel bir kasırga atabilir miyiz? Of. Harika bir kasırga attık ve kulesine vurduk. Kasırga yarasaları öldürdü. Korumaları çekti. Kraliçeyi çekti. Kuleyi zıplattırdı. Daha ne isterim ben. Hala maç başa baş. Büyülü okçu atmak istiyorum da tahmin ediyordur atacağımı. Evet, benim de düşüneceğimi düşüneceğini düşündüm.
Altın şövalyeyle vurmak zorundayız arkadaşlar. Altın şövalye kasırga full. Ya kuleyi sekmedi. Şu an beş yüz hasar falan öndeyiz arkadaşlar ama hiç belli olmaz. Turist var karşımızda, iyi oynuyor turist. Orada bir sıkıntı yaşadım. Elimde hiçbir şey yoktu. Çok boş bir madenci. Saldırmamız lazım. Dev iskelet atacak. Çok iyi. Büyülü okçu vur. Bak biliyor. İzin vermiyor gerçekten büyülü okçulara. Kötü bir yarasa. Güzel, kazandık arkadaşlar. İlk maç açıkçası yani bizim için eşleşme fena değildi. Ama ikinci maç bakalım ne olacak. Yani çıkarttık kartlara bakıyorum arkadaşlar. Öyle çok belli bir şey yok ama zehir yok diye belki golem alabiliriz. Golemin arkasında gece cadısı çalışabilir. Eğer zehir yoksa. Güzel ama çok riskli bir tercih oldu bizim için. Çünkü bu versiyon C R L'de hiç kullanılmaz. Elektro ejderli, ankalı vesaire yavru ejderli golemler kullanılır. Ama bu kullanılmaz. Tabii ki de beklemeyi tercih ediyorum. Hatta o hasarı yeme pahasına bekleyeceğim yani. Arkadaşlar bu arada turist e, ülkesindeki durumlardan ötürü Rusya'dan e, Türkiye'ye geldi. Şu anda Ankara'da yaşıyor. Onu tabii ki de misafir edebiliriz. Daha önce etmiştim. Birkaç gün bende kalmıştı. Ama böyle başarılar elde etmesi gerçekten çok güzel. Evet, agresif bir keşiş de aslında.
Ne oynadığını öğrendim. O cehennem ejderi biraz sıkıntı olacak. Bombacıyla çekmemiz gerekiyor. Şimdi rakibin e, turistin destesi koç binici oduncu destesi. Yani cehennem ejderi bizim için çok sıkıntı. Elektro ejderim falan olsaydı, anka kuşum olsaydı iyiydi. Daha önce bu golem destesini kullanmadığım için doğru dürüst eşleşme hakkında çok da bir fikrim yok. Heh, golemi atabiliriz. Biraz sanki yanlış bir pozisyonda atmış oldum. Büyülü okçu kuleye vurabilir çünkü Mega Minyon atmak zorundayım bu yüzden. Evet. Orada gece cadısı yarasalarıyla vursun birazcık. Of, elit barbarlar çok fena iksir yiyip atağa çıkacak. Goblinler vardı yanlış hatırlamıyorsam, başta atmıştı. Oklarım hazır. Evet, artık burada golemi atabiliriz arkadaşlar. İnanılmaz bir iksir kar yaptığımız için elit barbarlarla böyle bir atak yapma hakkım oldu. Asıl sıkıntı bizim o cehennem ejderini öldürmemiz lazım. Mega Minyon çarpma yapsam. Bir de şöyle yarasaları bıraksak. Keşi özelliği basacak. Mega Minyon ölüyor keşi özelliğine. Orada bilerek blokçu atmadım patlayacak diye bu golem tarafından ama patlamadı. Şanssızlık. Mega Minyon çöp ettiler ya. Anka kuşu çıktı. Eyvah, koç binici vuracak. Bundan sonra hasar yemeyiz arkadaşlar. Büyülü okçu da tutturmamalıyım. Önce gece cadısını bıraktım saldıramasın diye. Önüne bir golem basacağım. Son atak hakkımız var. Riskli bir büyülü okçu attı. Şimdi son denememi yapıyorum. Artık elit barbarda atacağım. Geçirtmiyor ya, evet. Öfke elit barbar. Bravo, hadi koş.
Yok arkadaşlar, kaybettik. Ya cehennem ejderi ile keşişi geçemedik ne yazık ki. İyi oyundu. Biraz daha farklı oynayabilirdik elbet. Daha üçüncü maç var arkadaşlar. O yüzden e, hemen ümitsizliğe kapılmıyorum. Binici mi havan mı? Binici oynayacağımı tahmin ediyordur. Çünkü çok fazla binici oynuyorum ben duelloda. Havan da oynuyorum ama havan daha iyi eşleşme alıyor genelde. Genel anlamda konuşuyorum. Evet, Anka kuşu versiyonu almışım. Bu düel setimde. Önce tanışmamız lazım turist ile. O yüzden madenci attım. üç slasher oynuyor. Tamam. İksir toplayıcısı atacak arkadaşlar. İksir toplayıcısı attığında havan basabilirim. Veyahut elimde madenci olsaydı keşke. Güzel. Havanla saldırmamız gerekecek bu eşleşmede. Havanı koruduk. Mükemmel. Arkadaşlar zehirimi kullandım. Bu arada iyileşme ruhunu geç attı. Öfkesi var. Tamam, aklımızda bulunsun. üç slasher atabilir çünkü zehirimi çıkarttım. Evet, geldi. Desteği döndürmeliyim ki havan atayım defansif. Evet, sol tarafta korumasız silahşörler şu an daha çok ilgimi çekiyor. İyileşme ruhuna dikkat. Evet, güzel arkadaşlar. Madenci saklayacağım iksir toplayıcısı için. O yüzden anka kuşu atıyorum. Hem kule canından birazcık verip iksir tasarrufu yapmış oluyoruz. Hatta havan basıyorum toplayıcı atmasın diye. Baskı yapıyorum üç silahşör de basmasın diye. Güzel. <laughs> Altın şövalye öldü. Havan kuleye bakıyor. Vur havan. Çok canı var havanın. Öfke atacaktır ama. Tahmin edilmeyen yere attım madenciyi. Bir de havan. Of, iksir az havan var. Evet, iki iksire savunabildi. O yüzden iksir az olduğu için basıyorum her şeyi. Ay, altı şövalyeyi döndürdü. Tüh. İşte yapılmayacak bir hata diyelim. İkimiz de hata yaptık tek tük. İyileşme ruhunu yanlış attı o da. Evet arkadaşlar, benim korktuğum şey iyileşme ruhu. Çünkü tomruk veya varilim yok. Öldüremiyorum iyileşme ruhunu. Kartopu öldürmüyor.
Aman diyeyim. Uf. Hasar yememeliyiz. Bundan sonra sadece defans. Zaten sürekli üç slasher atacak bu saatten sonra. Madenci döndürdüm. Yine tahmin edilmeyen tarafa atacağım. Güzel. Defansa yatalım arkadaşlar artık lütfen. Öndeyiz. Bunu koruyalım. Hemen zehir. Güzel, iyileşme ruhunu kullanması çok iyi oldu. Ne? Nasıl yani? Evet, maç arkadaşlar birazcık zora girdi şu anda. Atak yapmak zorundayım ama üç slasher döngüsündeyken biraz zor olacak pozisyon bulmam. O altın şövalyenin sekmemesi lazımdı arkadaşlar. Böyle üç slasher atmaya devam ederse maalesef maç gidici. Evet, iyi oyundu yani. Evet. Keşke video öncesi elimi ısındırsaydım. Ama yapacak bir şey yok. Helal olsun turiste. Öyle her zaman kazandığımız maçları koymayacağız tabii ki de. Her şeyin objektif ve tarafsız olmasını ben istiyorum. Hak etti ve kazandı diyelim. Bunun rövanşını oynayacağız. Hatta yarın size paylaşırım arkadaşlar. Ama ne yazık ki bugün birazcık şanssız olduk. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bunun rövanşını yarın paylaşacağım ben. Devam edeceğiz biz kapışmaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.